Ayaklı lavaboyu monte edilecek yer temiz ve kuru olmalıdır. Lavabomun yatay eğiminin düz olması gerekiyor. Spatula yardımıyla bunu ayarladım. Lavabomun şu kısma doğru çok hafif eğimli olması lazım ki buralarda su birikmesin, aksın. Ve bu eğimi verebildim. Mümkün olduğunca lavabonun ayağının lavaboya şuradan sıfır olmasına özen gösterin. Eğimlerimi verdim. Hiçbir şekilde kıpırdatmadan şu noktaları işaretleyeceğim. Kaleminizin ebatı benimki gibi büyükse sağlıklı işaretleme yapabilmek için içini çıkartın. İşaretlediğim yerler bunlar. İlk olarak şarjlı matkabıma 3 numara beton delme ucunu taktım. Burada dikkatli olun. Bu uç ince olduğu için kırılıp gözünüze gelebilir. Bu şekilde küçük bir iz yaptım. Ardından darbeli matkabımın sadece delme kısmını kullanarak ucuna 13 numara uç takıp şu küçük olan deliği büyütebildiğim kadar büyüttüm. Zorlandığım kısımda baktım ki artık darbeli matkabım çok işlemiyor. Delme kısmını darbeli kısma getiriyorum. Ondan sonra delme işlemimi bitiriyorum. Şunun da açıklamasını yapayım. Neden önce küçük bir delik deliyorum? Çünkü bu delik, bu görmüş olduğunuz darbeli matkabımın ucunun buraya oturmasını sağlıyor ve o zaman matkabım sağa sola fayansın üzerinde kaymıyor. Darbeli matkabınızla delme işlemlerinizi bitirdikten sonra dübelinizi deliğe götürün ve deneme işlemi yapın. Eğer delik yeterince büyük değilse, dübel içine girmiyorsa zorlamayın. Onun yerine matkabınızla abartmamak şartıyla çok hafifçe deliği genişletin. Mesela arkadaşlar bu deliğe dübelim hemen girdi. Genişletme işlemi yapmadım. Ama burada deliği deldikten sonra dübeli hafifçe soktum. Baktım ki dübel devam edemeyecek. Zorlamadım. Dübelimi hemen çıkardım. Zaten sadece çok az bir kısmını, yaklaşık 1 santimlik kısmını deliğe sokmuştum. Dübelimi delikten direkt çıkardım. Matkabımla burayı birazcık genişlettim. Yani abartmamak şartıyla, burası çok önemli. Çünkü deliği çok büyütürseniz dübel oynama yapar ve bütün emeğiniz ziyan olur. Hafiften deliği genişlettim ve dübelimi oturttum.
Vidamın sivri ucu dübelin içerisine girmeli ve şu görmüş olduğunuz anahtar yardımıyla sıkabilirsiniz. Vidamın şu kısmı dışarıda kalacak. Şekilde görüldüğü gibi. Arkadaşlar, önce lavabomun ayağını koydum. Ardından lavabomu yerleştirdim ve ilk etapta çok olmamak şartıyla iki somonu da azıcık sıktım. Terazimi kontrol ettim. Terazimi kontrol ederek sol ve sağ somonları ayarladım. Eğer bir taraf daha yüksekte görünüyorsa, yani terazime bakıyorum, bir kısım daha yüksekte görünüyorsa onu sıkmayı bırakıyorum. Diğer tarafa geçiyorum. Onu biraz daha fazla sıkarak dengeye getiriyorum. Şimdi kontrol ettiğimde bakın terazim dengede. Yatay olarak bir problem yok. Şimdi bir de dikey terazi alacağım. Arkadaşlar, şimdi dikey terazi alıyorum. Dikey terazi alırken arkadaşlar şunlara dikkat edin. 1. Teraziniz lavabonuzun montaj musluğunun tam ortasında olsun. İkincisi, terazinizin lavabonuzun şu kısmına tam anlamıyla temas ettiğinden emin olun. Üçüncüsü, terazinizi arkadaşlar birçok lavabonun şu kısımları biraz yükseltiye sahiptir. O yüzden terazinizi lavabonuzun şu yükselti olan kısmından yarım santim kadar beriye çekin, doğru ölçüm alabilmek için. Benim terazim dengede durmuyordu. Ben üzerine bir tane çekiç koydum ki şuraya tam temas etsin ve dengede bir eğim alabileyim diye. Ve şunu da eklememde fayda var. Çok uzun terazi kullanmayın arkadaşlar. Çünkü bazı lavaboların şu kısmı bu kısımdan daha yüksekte oluyor. Daha yüksekte olduğu için terazinizi koyduğunuzda terazi direkt olarak bu kısmı yüksek gösteriyor ve doğru bir ölçüm alamıyorsunuz. O yüzden mümkün mertebe teraziniz çok uzun olmasın. Bu Bosch Professional 25 santimlik bir terazi. Böyle bir terazi sizin için uygun olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar, doğru eğim verdiğimden emin olabilmek için daha ağır bir çekiç koydum. Ki şu kısım tam anlamıyla temas etmiş olsun. Hani kafamda bir soru işareti kalmasın istedim. Bakın gelin beraber kontrol edelim. Bu kısım tamamen temas ediyor ve eğim de bakın şuraya doğru.
Eğer şunu da belirtmekte fayda var. Kendinize güveniyorsanız musluğunuzu lavaboyu monte etmeden önce takarsanız daha pratik olur. Ama ben kendime çok güvenmiyordum. O yüzden musluğu lavaboyu monte ettikten sonra takacağım. Onu da ek bilgi olarak paylaşayım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.